Bunu ne zaman yaşamaya başladınız? Aslında bu sabah başladı. Arabayla işe gidiyordum. Radyoyu dinlerken fark ettim. Müfredatımız en son sınav sistemine uygun zaten. Ee, aynı zamanda okulumuzda biz öğrenci bazlı eğitim veriyoruz. İstedikleri bölüme yerleşebilmeleri için öğrencilerimizi... ...velileri resmen düdükliyoruz. Bir de ezberletiyoruz her şey ki sınavı kolay gitsinler. Yetenekleri falan hiç umurumuzda değil. Sadece nefesinizi tuttuğunuzda mı oluyor? Sonra hemen buraya geldiniz. Yani bu halde işe gidemezdim. İzin aldım ben de. Çok ilginç. Bunu benim de görmemiz sakıncası var mı? Yok. Ben de denemeyelim. Sağlıklı olmaz. Sıcak insanlarla dolu bu coğrafyayı Diktatör rejimlerden ve iç savaşlardan kurtararak kardeş ülkelerimizin huzur içinde yaşaması işimize gelmez. O ülkelerde çatışmalar olacak ki biz silah satalım. Diktatörü de düşmanı da hep biz yarattık. Bir de üstüne bu ülkeleri borçlandırıp bize bağımlı hale getirdik. Barış getirme ayağına ne, ne kadar, kadar petrol ve kaynak varsa hortumladık. İnsanlık için teknoloji ve sağlık alanında da çalışmalarım... Kolayla hayatı keşfet kolayla sen de kalp hastası, diyabet, kanser olma şansını yakala. Kola, karbondioksit emdirilmiş şekerli su. Yeşil şelale evlerine gelin. Ömür boyu borca girerek hadinize olmayan lüks evleri alın ve kendinizi zengin zannedin. <laughs> Huzur ve prestij İstanbul'da buluşuyor. Şimdi de oldu mu? Oldu. Şey koşullarıyla... Konuşalım. Günaydın Güray, ne haber? İyidir, senden ne haber? Günaydın gerizekalı. Bu salak da bana bakıyor. Hah, geldi yine benden daha fazla maaş alan piç. O pantolonu üç gündür giyiyorsun. Bugün de bütün işlerimi sana kilitleyeceğim. Karın nerede yalnız olduğunu zannediyorsunuz. Güray, ne haber? İyi Metin Bey, siz nasılsınız? İyi, sağ ol. Kolay gelsin. Şey, e, sunumu akşama bitirebileceksin değil mi? E, biter diye tahmin ediyorum. Tamam ama bak, eğer sıkışırsan arkadaşlarından yardım iste, tamam mı? Unutma, unutma biz bir takımız. Ben de sabahtan akşama kadar bu takımı gaza getiriyorum. Yoksa gaza getirmezsem sabahtan akşama kadar... ...12 saat sizi burada nasıl tutacağım ha? Bir yandan da ne yapıyorum biliyor musun? Sanki şirket hepimizinmiş gibi yapıyorum, siz köle olduğunuzu anlamayın diye ya. Ama işte nerede? Sana üç kuruş maaş veriyorum, ben milyonları kazanıyorum... ...hiçbir şeyin farkında değilsin. İbretlik malsın, mal, mal. Ya. Oh, karının memeleri de güzelmiş. <laughs> ne? Eşine iş arıyordunuz ya. İstiyorsan bizim muhasebede uygun bir pozisyonda iş veririm hanımefendiye. Yok Metin Bey, teşekkür ederim. Düşünmüyoruz. Bak benden çekinmenize gerek yok. Yani istiyorsan başka bir pozisyonda da şey yapabilirim karın emin ol. Aa, biliyorum biliyorum. Ha. Teşekkür ederim. İyi tamam sen bilirsin. Ee, şey e, hadi tamam o zaman. Bitirince gelirsin tamam. Tamam. Hadi kolay gelsin. Abla bir su versene ya. Tamam getiriyorum Güray'ım. Hey, hey, ben, de, ben buradayım. de buradayım. Ben de geziyorum. Sizden aşağı kalmıyorum bir kere. En doğru benim görüşümdür. Benim gibi düşünmeyen herkes salaktır, hatta öyledir. Akıllıyım ben. Bilgiliyim ben. Kaslarım var kızlar. Ben. Bakın kaslarıma. bu iç bok. Efendim yani hayatım? Hayatım mutfağın penceresini açık bırakmışsın yine. Kaç defa dedim sana ya, çocuk hastalanacak. Açık bırakma şunu. Çok özür dilerim ya, unutmuşum. Bir dakika ya, sen bunun için mi aradın beni? Torunum kimle kalacak peki? Hiç bilmiyorum anne. Hiç bilmiyorum. Daha çok küçük. Annesiyle kalsın biraz. Sonrasına bakarız. Ah güzel yavrum benim. Oğlum sen hiç merak etme. Her şey düzelir. Her şey yoluna girer. Anne. Söyle yavrum. Güray. Oğlum. Sanki... ...sanki senin benden sakladığın... ...başka bir şey var, ha? Oğlum! Oğlum ne derdin var? Ne derdin var anlat. Anlat birlikte devam oğlu Oğlum! Yürüyüm. Aç! Aç kapıyı! Sen benim kıymetlimsin. Sen benim bir tanemsin. <gülüyor> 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 Bak güzel oldu. Kıyamam. <laughs> Güray'ım. Aldığın nefesten daha önemli bir şey yok. Yok, yok. Oğlum.